Sen çalışacağım bunlarla. Pardon aşkım ya.
Bak unutma tamam mı? Bir tanesi bile kaybolursa yanarım. Pazartesi sınavım var.
Tamam aşkım, merak etme sen.
Canım ben seni sonra arayayım. Hadi konuşuruz. Ne oldu, nesi varmış?
Üşütmüş, ilaç falan yazdı.
İyi, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Sen olmasan bir sürü para verecektik buraya. Herkese anlatacağım iyiliğini. Ha, bu arada annemle konuştum. Sizin çatıyı bahara doğru yaptıracağız. Hadi sana kolay gelsin.
Bahara. İyi olur. Hem yağmurlar da bitmiş olur.
İşte sonra Aslı'yla Su geldi. Beni buraya getirdiler. Aslı hocasını falan çağırdı. Yani ben gerek yok falan dedim ama iyi ki çağırmış. Az kalsın zatürreye çeviriyormuş.
Yani nasılsın şimdi, iyi misin?
Daha iyi. Birkaç güne bir şeyim kalmaz.
Yani burası da soğuk yani.
Ha, çıkacağım diye ısıtıcıyı kapattım, ondandır.
Ya ısıtıcıyı yaksan da ne işe yarayacak ki? Doğru düzgün ısıtmaz bile. Sen ne yapacaksın şimdi? Nereye gideceksin?
İşte otele tekrar döneceğim. Burada daha fazla kalamam. Efe duysun istemiyorum.
Efe'nin haberi yok mu ki?
Yok. Mine. Sen de söyleme tamam mı? Lütfen rica ediyorum.
Canım ben niye söyleyeyim yani? Bana ne? Sen daha iyileşmemişsin. Şimdi geri dönsen otele olmaz ki.
Yani burada kalamam artık. Zaten işte dün gece Efe'ye yakalanıyordum. Boş ver. Ben toparlarım bir şekilde.
Yani Deniz istiyorsan gel bende kal. Yani koskocaman ev.
Sağ ol. Şimdi bir de sana dert olmayayım. Ayşe teyze falan.
Yo yani ben yalnız yaşıyorum da artık. Yani onları dert etme. Efendim Su.
Nerede kaldın kızım?
Sen neredesin?
Dükkanda.
Ha iyi tamam. Yarım saate gelirim ben.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Ya biz de tam kalkıyorduk aslında. Değil mi kızım? İyi günler.
Hah, Mineciğim geldin mi? Gel otur. Aç mısın bir şeyler ye?
Yoksun. Fazla zamanım yok zaten. Ne söyleyeceksen söyle de gideyim ben hadi.
Ya biz Aslı'yla sana gelmiştik ya.
Evet.
Yanında biri vardı. Kimdi o?
Su, beni bunun için mi çağırdın? Yani sanki bilmiyorsun ha.
Sevgilin yani.
Evet sevgilim, ne oldu Su?
Yok bir şey canım. Nerede tanıştınız peki?
Ay tanıştık bir yerde ya. Bu ne böyle sorgu gibi?
Ya Mineciğim, okula gelmiyorsun, dükkana da uğramıyorsun. Konuşamıyoruz artık. Ben de merak ettim.
Sen Aslı'yla eve çıkmadan önce düşünecektin Su. Madem o kadar merak ediyordun, bir kere arasaydın, bir kere sorsaydın nerede olduğumu biliyordun.
Ya ben seni suçlamıyorum ki. Sadece saçma sapan şeyler yapmanı istemiyorum. Yani koskoca adam, en az 30 yaşında.
Ben kimseye hesap vermek zorunda değilim, tamam mı Su? Kimle istersen onunla birlikte olurum. Ha çok merak ediyorsan söyleyeyim, çok mutluyum. Artık karışmayın bana, rahat bırakın. Bu arada anneanneme de söyle, arkamdan iş çevirip durmasın.
Ya kızım bir dur, nereye gidiyorsun?
Ay ne duracağım ya? Her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz. Ben hiçbir şey bilmiyorum zaten.
Ya Mine ne olur. Mine.
Ay ne var ya, ne var?
Kim kızdırdı bakayım Almanyalı'yı bu kadar? Ha? Bu mu kızdırdı Almanyalı? Çekeyim ben onun kulağını. Ha? Gel bakayım buraya. Hep.
Ay Efe hiç şaka kaldıracak durumda değilim ya.
Ne var kızım ya, Allah Allah. Yardım etmeye çalışıyor kız sana işte.
Bugünlerde de herkes pek bir yardımsever. Aslı falan.
Nasıl yani?
Yok bir şey ya.
Tamam tamam bırak. Boş ver.
Burada mı kalıyorsun sen?
Hı, evet. E bıraksana çantalarını. Aç mısın?
Biraz.
İyi, ben sana bir şeyler hazırlayayım o zaman. Efendim canım.
Nasıl içim rahat olsun? Kız orada tek başına. Hırlısı var, hırsızı var.
Bundan sonra gözümüz üstünde olacak zaten.
Canım aynı evde olmadıktan sonra nasıl olacak o iş?
Ha, ilk defa doğru bir söz ettin. Sen istediğin kadar takip et. Kız nerede dolaşıyor, kimlerle geziyor.
Madem bu kadar çok biliyorsunuz, tutun kolundan getirin o zaman. Allah Allah. Kazık kadar kız seni beni mi dinleyecek?
Dinleyecek tabii.
Efe, şu torbayı çıkar, burada kalmasın.
Ne zararı var sana o garibanın ya?
Yemek çıkıyor burada, yemek.
Allah Allah, öyle mi oluyor? Gel dedeciğim gel. Ben seni eve götüreyim de kemiklerin ısınsın biraz. <laughs> Gülsene oğlum.
Komik mi?
Komik. Ulan siz Fransızların var ya hiç espri anlayışı yok ya. Hadi arabadayım ben.
Tamam.
Aslı. Bugün Mine ile konuştum. O yanındaki adam vardı ya, gerçekten sevgilisiymiş.
Hadi ya.
Uzak dur falan dedim ama.
Ama belki de öylesine söylemiştir. Sen bilmiyor musun?
Yok canım, gerçekten sevgilisiymiş.
İyi bir şeyler öğrenebildin mi bari adını falan?
Yok, rahat bırakın beni dedi, çekti gitti.
Bu ne ya?
Bir bu eksikti.
Aha pencereye çıktılar. Tamam lan tamam gördük. Bu kızın da gönlü var abi sende. He, belli naz yapıyor.
Yemek 10 dakikaya hazır. Sofrayı da kuracağım şimdi.
Mine, çok teşekkür ederim.
Ha bu arada kola var. İstiyorsan başka bir şey söyleyebiliriz tabii.
Bir oturur musun?
Deniz teşekkür falan etme ne olur. Yani bunu gerçekten herkes...
Yapmazdım Mine. Aramızda geçenlerden sonra. Yani işte kumsalda. Bak. Seni çok kırdım biliyorum ama o kadar kötüydüm ki. Ne düşündüğümü bile bilmiyordum. Bir anda oldu. Sonra seni aramak istedim. Özür dilemek istedim ama...
Deniz bunları konuşmasak ha? Yani gerçekten gereksiz.
Tamam sustum. Ben sadece ne kadar üzüldüğümü bilmeni istedim. Bir şey değişmeyecek biliyorum ama yine de...
Bak ben unuttum. Sen de unuttun.
Mine yanık mı kokuyor?
Ay kahretsin.
Yeter be. Ben şimdi soracağım size. Ya Aslı dur. Bırak.
Muhatap olma onlarla.
Nasıl bırakayım Su ya? Bu gürültüde ders mi çalışılır? Kız da uyanacak şimdi. Kim bu gerizekalılar ya? Aslı dur!
Aha geliyorlar abi. Tamam lan tamam gördük.
İyi akşamlar.
Hemen gidin buradan yoksa polis çağıracağım.
Niye?
Nasıl niye ya? Sabahtan beri evin önünden geçip duruyorsunuz. Biz sizin gürültünüzü çekmeye mecbur muyuz be?
İyi de Allah'ın yolu. İster geçerim ister geçmem. Kime ne?
Ya Aslı bırak ya. Laf anlatılmaz bunlara.
Şimdi polisi arıyorum şimdi.
Ara güzelim ara. Kimi istiyorsan onu ara. Bayılıyorum böyle sinirli olduğun zaman.
Defolun gidin be. Çocuk sizin yüzünüzden uyuyamıyor.
Öyle mi? Pardon.
Kapat lan şunu.
Aslı! Su girin içeri. Defolun siz de buradan hadi.
Hastayım sana doktor. Yine görüşeceğiz.
Evet dedeciğim. İşte bizim fakirhane de burası. Oh. Ya ben seni acaba arabadan mı bıraksaydım ya? Hani ne bileyim şimdi bir takım kemiklerle aynı evde olmak bana pek şey gelmedi de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.